Yani başkanımızın Adalet Kalkınma Partisi'nin milletvekilleriyle Sayın Bakanı ziyaret etmesinde bir gariplik yok. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Ne demek mahsuru yoksa cevap istemek? Ne mahsuru olabilir? Yani siz sorduğunuz soruyu okuyor musunuz? Metni okudunuz mu? Mahsuru yoksa diyorsunuz. Benim itirazım onadır.
Peki.
Bizim itirazımız onadır. Sorunların çözümünde partizanlık yapmıyoruz. Partidaşlık yapmıyoruz. İzmir'in sorunlarını çözmek için devletin hangi kurumuyla istişare edilmesi gerekir, işbirliği yapılması gerekirse onu yapıyoruz. Sayın Belediye Başkanımızın yaptığı budur. Dolayısıyla bu ziyareti hem bu meclisin gündemine taşımak hem de çeşitli basın kuruluşlarının bilgiye dayalı olmadan gündeme getirmesi, kent gündemine getirmesi haksızlıktır. Aslında örnek bir davranıştır Sayın Belediye Başkanımızın davranışı. Sorun çözümünde particilik olmaz. Bunu devletin her kademesini yönetenlerin, bütün siyasilerin böyle algılaması lazımdır. Devleti yönetenler de hükümet edenler de böyle davranmalıdır. Doğrusu budur. Bazı sorunlar siyaset üstüdür. İzmir'in sorunların çözümü de siyaset üstüdür. Bir sorun varsa devleti yöneten herkesle görüşülebilir, görüş alışverişinde bulunabilir, gerekirse işbirliği ve yardım sağlanabilir. O anlamda bu önergenin gündeme alınmamasını, sorulan sorulara ilgili dairelerin cevap verilmesini öneriyoruz. Sağ olun.